Evet değerli dostlar, selamünaleyküm tekrardan. Yine beraberiz. Kırklareli Vize Küçük Yayla Köyü'nde. Her zaman söylerim bu köy için cennet gibi bir köydeyiz. Köyün hemen yanında, köye beş yüz metre mesafede resmi kadastrol yolunun olduğu elektrik direkleri zaten görüyorsunuz. Elektrik abonesi bile var burada direkte. Bizim parselimizin köşesinde elektriğine kadar var. üç yüz on altı metrekare tertemiz pırıl pırıl bir parsel veriyoruz sizlere. Doğa Gayrimenkul Emlak Danışmanlığı aracılığıyla sizler için en iyisini, en karlı yatırımı bulmaya devam ediyoruz. Hemen parselimizin girişini de gösterelim. Bu yol resmi yol dedik. Burası da bizim parselimizin girişi. Bu gördüğünüz yerde üç yüz on altı metrekare tapumuz var. Yeni sahibine şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Ada ve parsel bilgilerini ekranın köşesine not edeceğim. Oradan görebileceksiniz. Ada parsel bilgilerini izleyebilirsiniz. Uydudan bakabilirsiniz. Çapımız ve muvaffakatımız hazır. Tertemiz, pırıl pırıl bir parsel. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere. Sizler için araştırmaya devam ediyoruz. Kırklareli Vize Küçük Yayla Köyü'nden selamlar, sevgiler sunuyorum. Yine cennet gibi bir yerdeyiz. Kadastrol yol üzerinde elektrik direkleri tam köşemize dikilmiş durumda. Etrafında evlerin, yapılaşmaların olduğu bir parselimizin içindeyiz. Şu sol tarafımız, şu karşıda ceviz bahçeleri var. Lavanta bahçeleri var. Parselimiz burası. Üç ada parsel bilgilerini ekrana yazacağım dostlar. Doğa Gayrimenkul Emlak Danışmanlığı olarak sizler için araştırmaya, en karlı gayrimenkul bulmaya devam ediyoruz.